Ve şimdi yeterince rahatlamış, hafiflemiş, huzur bulmuş bir şekilde tekrar buraya, konferans salonuna geri gelin. Gözlerinizi yavaşça açabilirsiniz. 6 saat değil mi? 6. saatimiz ve 6 saat aslında sen kendine vakit ayırdın. Stres becerini geliştirdin, duygu yönetimini geliştirdin, protokol eğitimi aldın, beden dili eğitimi aldın, kişilik eğitimi aldın, vatandaşla nasıl iletişim kuracağını öğrendin, duygu yönetmeyi, öfkeni kontrol etmeyi, daha profesyonel davranmakla ilgili yeni bilgiler konuşuldu. Bunlar kendine vakit ayırmak. Bununla beraber doğaya çıkmak, spor yapmak, ailenle vakit geçirmek, özel hayatını lütfen ihya et. Özel hayatı güçlü olan iş hayatı güçlü olur. İş hayatında işini iyi yapıp vicdanen rahat gidenin özel hayatı da güçlü olur. Bu iki hayatı dengeleyelim lütfen.
Hocam teşekkür ediyoruz. Ellerinize, emeklerinize sağlık. Sağ olun. Allah kolaylıklar versin. Hocamın ellerine, emeklerine sağlık. Farklı günlerde değişik konularla ilgili sizlerle eğitimlerle bir arada oldu. Sizlerin kişisel gelişimine katkı koydu. Bu noktada inşallah verimli bir toplantı süreci geçmiştir. Hem sizin kişisel açısından hem de buradaki almış olduğunuz bilgilerle, becerilerle daha sonrasında kurumsal olarak vatandaşımıza ulaştıracağımız hizmetler, sizinle vatandaşın ilişkileri diye baktığımız zaman bu kişisel ilişkilerin bir arkasında Kocasinan Belediyesi var. Ve 30 farklı müdürlüğümüzün her birerlerinde sizin yapmış olduğunuz işler aslında Kocasinan Belediyesi ile vatandaş arasındaki bir iletişim süreci. Siz eğer ki o gün orada gülümseyen bir yüzle vatandaşa hoş geldin diyorsanız hemen bunun arkasında şu ortaya çıkıyor. Kocasinan Belediyesi çok güler yüzlü. Kocasinan Belediyesi o kadar sempatik işler yapıyor ki diyor bir kişi, 1500 çalışan ve bir kişinin yapmış olduğu tavır, hareket. Arkadaşlarımızın da bu noktada şimdiye kadar hassasiyet gösterdiğinizi biliyorum ama bundan sonrasında bu eğitimler neticesinde bu hassasiyetinizin daha da arttığını, daha da fazlalaştığından eminim. Ben bir kez daha hepinizin tebrik ediyorum. Ellerinize, emeklerinize sağlık. Allah kolaylıklar versin diyorum. Hocamıza da teşekkür ediyoruz. Gördüğüm kadarıyla eğitim programları sevilmiş. Hayırlı günler diyorum arkadaşlar. Allah kolaylıklar versin. Başarılar diliyorum.